<clears throat> Evet, konumuz La ilahe illallah diyen herkes cennete girer mi? Nisa suresinin 48. ayetine göre giremez. Çünkü bu sorunun cevabını anlayabilmek için tesbih etmek ifadesinin ne anlama geldiğini bilmek gerekiyor. <clears throat> Şimdi Kur'an'a göre tesbih etmek Allah'a gönülden boyun eğenlerin yaptığı tüm eylemlerin tamamına denir. Yani tüm ibadetler ve ibadetler dışında yapılan tüm iyilikler tesbih etmenin içine girer. Rad suresinin 15. ayetinde göklerde ve yerde olanların ister istemez Allah'a secde ettiğini söylüyor. Yine Haşr suresinin 1. ayetinde göklerde ve yerde bulunanlar Allah'ı tesbih etmektedir deniyor. Şimdi bu iki ayetin ortak yönü şudur. Allah'a secde eder, herkes Allah'ı tesbih eder. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. O da şudur. Şimdi herkesin Allah'a secde ettiğini söylüyor. Misal kafirlerin, hakkın üstünü örten kimselerin Allah'a nasıl secde ettiğini soracak olursak şöyle diyebiliriz. Allah onları yaratmıştır. Allah onlara organlar, uzuvlar bahşetmiştir. O organları kendi buyruğu altına almıştır. O organlar belirlenen sürenin sonuna kadar görevlerini yapmaya devam edecektir. Yani bir adamın kalbi Allah'a boyun eğdiği için atar. Kalbinin atması Allah'ın emriyle gerçekleşir. Kalp ona secde eder ve itaat eder. Kalbinin atma eylemine de tesbih denir. Yani Allah'ın emrine secde edip itaat edenin harekete geçmesine de tesbih denir. Şimdi bu insanlar için de geçerlidir. Şimdi Allah'ın kitabını okuyan kimse Allah'a secde eder tabi olursa. Yani ona itaat eder, ona tam bir teslimiyetle teslim olur. Fakat kitabın gerekliliklerini yerine getiren, emirleri eyleme dönüştüren kimseler Allah'ı tesbih ederler. İla tesbih secdenin yani mutlak itaatin bir sonucudur diyebiliriz. Şimdi la ilahe illallah diyen kişi niye cennete, la ilahe illallah diyen her kişi niye cennete giremez sorusuna dönecek olursak, bir kimse Allah'a inandığını iddia ediyorsa, yani ona teslim olduğunu iddia ediyorsa ve bu teslimiyetin gereği olan tesbihi hayatına sokmuyorsa, yani emirlerin gereği olan eylemleri hayatına sokmuyorsa, bu eylemlerin tamamına tesbih denir dedik. Yani Allah'ı tesbih etmiyorsa bu onun münafık ya da müşrik olduğuna delildir, ispattır. Çünkü müşrik kimseler Özellikle de müşrik kimseler Allah'a inanmış gözükürler, Müslüman kimseler gibi gözükürler. Fakat inandıkları dini hayatlarına sokmazlar. İnandıkları dini tıpkı Yahudiler gibi çıkarlarına uydurmaya çalışırlar. O sebeple zaten onlar müşrik olmuşlardır. Fakat müşrikler La ilahe illallah der. Allah'tan başka ilah yoktur der. Fakat onların aklı onları saptırmıştır. Allah'tan başka ilah yoktur demelerine rağmen Allah'tan başka kendilerine bir takım ilahlar edinmişlerdir. Bu nefisleri olabilir, makam olabilir, para, pul, şan, şöhret olabilir vesaire vesaire. Her şey olabilir. Fakat müminler böyle değildir. Müminler kendilerini, her şeyi, kendileri de dahil evlatlarını, parasını, pulunu, malını, makamını, kendisini, bütün sevdiklerini, her şeyini dinden üstün tutmaz. Yani dinin gerisinde tutar. Önce din der, önce ahlak der, önce emir der. İşte müşrikler bu önceliği gözetmedikleri için müşrik olmuşlardır. Yani tamamen onların çıkarları söz konusudur. Oysa ki müminler çıkarlarını ön planda tutmazlar. Önce Allah'ın emirlerini, önce Allah'ın bizden ne istediğini ön planda tutarlar. Allah'ın emirleri doğrultusunda kendi çıkarlarını gözetirler. Herkesin çıkarları vardır. Şimdi Müslümanın da çıkarları vardır. Müslüman olmayan kafirin de çıkarları vardır. Herkesin şüphesiz çıkarları vardır. Şimdi bir Müslüman mümin oldu diye hiçbir çıkarı yoktur diyemezsin. Şimdi onun da bir çıkarı var. Nedir çıkarı? Cennet. Bu dünyada bedel ödeyip neticesini Allah'tan bekleyerek cennete gitmeyi ummasıdır. Bu da bir çıkardır. Zaten insan tabiatı gereği çıkar elde etme üzerine bir fıtratla doğmuştur. Dolayısıyla burada çıkarın ne olduğu çok önemlidir. Yani çıkar ahlaki boyutta olursa, yani evrensel olursa, ahlaki olursa bir problem, bir sıkıntı yok. Fakat çıkar bencil olursa, ahlaki olmaktan çıkarsa, çıkar bu sebeple insanı şirke sürükler. Şirk işleyen de zaten müşrik olur.
Evet, konuyu özetliyorsak
Her la ilahe illallah diyen cennete giremez. Çünkü bazı la ilahe illallah diyenler şirk işler. Fakat bu şirk işleyenler de iki kesimdir. Kimi cahilce şirk işlerler, cahilce müşriklik yaparlar. Kimi ise hak kendine geldikten sonra eğriyle doğru ayırt etme kabiliyeti olmasına rağmen sırf çıkarlarına ters düştüğü için şirk işler. Bu ikisinin ayrımını şüphesiz ki Allah yapacaktır. Dolayısıyla La ilahe illallah diyen herkes cennete giremez. Allah'ın yardımı, güvenlik ve esenliği iyi kimseler üzerine olsun.